Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün bir sürü yeni ürün geldi. Bunları ufak ufak denemeye başladım ama şu dikkatimi çekti ve denedim. Hani bazen dokuz B e, yukarı kalemleri böyle tararken dağılmıyordu ya, şu şekilde. Bunun çok güzel dağıldığını fark ettim. Eski şöyle bir deforme çizim vardı. Bunun üzerinde birkaç değişiklik yapayım. Nasıl oluyor diye bir görelim dedim. Bak şu dört B, dokuz B, iki B, altı B, H B. Ee, öncelikle iki B ile girelim, riskli olmasın. <laughs> Tamam. Şurayı biraz koyu yapacağım. Bir dağılışına bakalım. Tamam mı? Bastırmadan. Şuraya bir gölge yapacağım. Kalem hoşuma gitti. Ama başka çizimlerde tamamen denemem lazım. Şunu şöyle hızlıca şuraya kadar gelelim. Şu şekilde bir dağıtalım. Güzel dağıldı. Hmm. Şimdi bu çizimi birazcık koyu yapalım. Yani eskiye göre bakalım nasıl olacak. Şöyle. Yani dağılması hoşuma gitti. Şimdi size şeyi göstereceğim. O dokuz B'si, sekiz B'si onlar bile <laughs> böyle dağılıyor. Yani normalde çizgi olurdu ya. İnşallah iyi çıkacak bakalım. Şurayı da biraz daha koyu yaptım. Hmm, güzel dağılıyor. Şimdi bir de daha koyu deneyelim. altı B'yi. Bunun dördü var mıydı? Ya keşke tam gönderselermiş. İşte eksik gönderiyorlar. Şu dört B. Şöyle. Şurayı da biraz daha koyu yapalım dört B ile. Hmm, güzel dağılıyor. Yani koyu oluyor ama çizim. Şurayı biraz belli edelim bakalım. Fazladan. Sanki iyi bir set yakalayacağız gibi. Daha önce Türkiye'de yoktu bu. Yeni gelmiş. Hakikaten güzel oluyor. Şu elmacık kemiğini bir ortaya çıkaralım. Yani normalde öyle değil de işte kalemi deniyoruz, tamam.
Hmm. Gerçekten iyi. Şu tonu görüyorsunuz değil mi? Her yere yayıldığını düşünün. Müthiş bir sonuç verdi. Bu kalem devamı varsa tabii böyle eksik kadroyla olmaz da. Şunu biraz daha yapalım şöyle. Çok güzel. Bu yeni geldi. Çok hoşuma gitti. Beğendim. Paylaşmak istedim ama acele etmeyin almak için. Ben bunu böyle bir portrede komple deneyeceğim. Şuna bakar mısın? Nasıl çıktı ortaya? Eski hali buydu. Böyle devam etsek süper olacak. Tamam, ben bunu not aldım. Sizin için bununla bir portre çizeceğim. İyi duruyor. Devamı varsa tabii böyle beş tane değil de tam serisi varsa üç B, beş B, arada yedi B.